Evet sevgili dostlar, hangi tohum atıldı da bitmedi? Hangi tohum toprakla buluştu da toprağın üstünde kendisini göstermedi? Herhalde sorulması gereken şey şu: kendini tohum atmaya adayan, bu uğurda insanlara adeta maya çalma rolü ve fonksiyonu üstlenen öncü insanlar nerede? Hayatını rağmeden, hayatını adayan, bir kurban efendim anlayışıyla, idrakiyle hareket eden ve yol açmaya, adeta her tarafın kar olduğu, yürümenin imkansız olduğu bir ortamda elindeki kürekle yol açan öncü insanlar nerede? Öncü insanlar olduğu zaman onun arkasından gitmek isteyen, onunla beraber bir yolu yürümek isteyen insanların olmaması adeta yaratılışın kanununa ters. Hangi tohum atıldı da bitmedi, hangi maya çalındığı yere ihanet etti? Bu soruyu sormak lazım herhalde. Efendim, selamlama konuşması için kıymetli hocamız Mustafa Islamoglu huzurlarınızda. Lütfen. Hocam, ayarlayacağım hocam. Şunu da ayarlayayım.
Bismillahirrahmanirrahim. Allah'a hamdolsun. Resulüne salat olsun. O mesajı bize Allah'tan aldığı gibi hiç eksiltmeden, bozmadan, tahrif etmeden ve ettirmeden, terü taze bir biçimde hayatını vahyin altına koyarak, hayatını vahye kurban ederek bize taşıyan o kutlu Nebi'ye salat olsun.
Hepinize, siz güzel kardeşlerime, uzaktan yakından gelen, görüyorum orada Amerika'dan misafirimiz, Avrupa'dan misafirlerimiz, Asya'dan misafirlerimiz, Azerbaycan'dan misafirlerimiz ve Türkiye'nin her tarafından misafirlerimiz. Sizlere selam olsun, rahmet olsun, bereket olsun, atıfet olsun. Allah sizi sevsin, sevdirsin ve cennetiyle sevindirsin. Burada topladığı gibi yarın büyük günde cennette de toplasın inşallah. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. Eğer biz bu Kur'an'ı sana değil de ey insanoğlu bir dağın üzerine indirmiş olsaydık, dağın vahyin ağırlığı altında adeta şuurlanıp, iradeye kavuşup haşian, ismi fail. Yani fail olurdu mef'ul olan dağ. Nesne olan dağ vahiy inseydi fail olurdu. İradesiz dağ üstüne vahiy inseydi iradeli olurdu, akıllanırdı. Şerha şerha yarılıp yazalanır, dağılır, toz duman olurdu. Bunu görürdün zımnen ve parantez içinde. Ya sen, ya sen ey insan, vahiy sana indi. Dağdan daha mı hissizsin? Taştan daha mı kalpsizsin? Topraktan daha mı sessizsin? Senin neden tüyün kıpramaz? Neden tüyün oynamaz? Sen neden şerha şerha yarılmazsın? Sen neden dürülmezsin? Sen neden meyve vermezsin? Lebbeyk ya Rabbi. Fatih Çolak hocamız okudular. Bir daha hatırlatayım. Bismillahirrahmanirrahim. فَاسْتَجِيبُوا لِلّٰهِ وَلِلْرَسُولِ اِذَا دَعَاكُمْ لِمَا يُحْيِيكُمْ. Ben sulu gözün biriyim, kusura bakmayın. Ama Kur'an deyince dayanamıyorum. Çünkü Kur'an'ın eteğine tutunduk adam olmak için. Neyimiz varsa Kur'an verdi. Bağışlayın.
Allah'ın ve Resulünün davetine sizi davet ettiği zaman, sizi davet ettiği zaman, sizi neye davet ettiği zaman? Lima yuhyikum, dirilten bir şeye. O ma odur işte. Yani vahye. Demek ki vahiy diriltirmiş. Demek ki vahiy hayatmış. Kur'an'ı neden okuyorsun diye sorsalar, anlamak için cevabını verebilirsiniz ama bu bir ara cevaptır, yetmez. Bunun bir sorusu daha var. Neden anlayacaksın? Anlayıp da ne yapacaksın? Yaşamak için cevabını ister. Vahyin sevdiği cevap budur. İşte, işte bu. Lima yuhyikum. Sizi dirilten bir davete, bir mesaja çağırdıkları zaman, davet ettikleri zaman Allah'ın ve Resulünün davetine icabet edin. Allah'ın ipini gördünüz mü? Gökten sarkıtılmış Allah'ın ipi. Ne olabilir mesela? Allah'ın ipi Kur'an'dır. Bismillahirrahmanirrahim. İnne hâzel Kur'âne yehdi lilleti hiye akvem. İlâ ahiril ayet. Sadakallahul azim. İşte bu Kur'an var ya, bu Kur'an muhatabını dosdoğru, eğriliği olmayan, ucu cennete çıkan bir yola sokar. Yola girmek istiyorsanız Kur'an'ı kılavuz edin. Tarih Allah insanla konuştuğunda başladı. Vahiy insana nazil olan bir gök sofrasıydı. Maide-i ilahiye. İnsan ilahi bir şaheserdi. İlahi